Bir şey anlattı. Sönmez seher-i haşre kadar şiiri kadim bir meşaledir devredilir elden ele. Diyor ya okuduğunuz mısralarda Yahya Kemal diyor ki yani bu kadim şiir, klasik şiir ehlini buldukça elden ele, mahşer sabahına kadar gezecek, dolaştırılacak bir meşaledir.
Dolaş.
Sönmez ya. Bunu haklı olarak yani ehli azalsa da hiç olmaz. Kökleri çok derine uzanan, geçmişten geleceğe muazzam bir gelenektir, bir birikimdir diyerek bize bir ümit veriyor. Dedi ki Bekir Sıtkı Bey merhum, kendisinin kaldığı otele gittim dedi. 20 yaş civarında gençtim o zamanlar dedi.
Evet.
Yahya Kemal birisiyle konuşuyormuş, ecnebiymiş konuştuğu kişi Fransızca sohbetlerinde. O kişi demiş ki, Üstad senden sonra birileri var mı bu bayrağı taşıyacak, bu geleneği sürdürecek filan demiş. O da cevap vermemiş. O esnada üç genç biz yanına geldik. Kendisine birer şiirimizi okuyup beğendirme niyetiyle geldik.
Hı.
Bir hile yaptım, en son aldım kendimi diyor Bekir Sıtkı Bey.
Evet.
<laughs> Benim şiirim onun aklında kalsın diye. Şiirimi dinledi ve o Fransız'a dönerek gördün mü, aldın mı cevabını dedi. Yani bizden sonra bu bayrağı taşıyacak genç işte budur diye anladım dedi.
Evet.
Ve o mısraları benden sonra yazdı.
Meşalenin. Hı.
Elimde delil yok ama bu mısralarda benden bahsediyor diye avunurum dedi bana. Bizzat Bekir Sıtkı Erdoğan. Fakat ehlini buldukça bu meşale elden ele gidiyor. Şu anda dinleyenler, seyredenler, işte yeni tanışmakla beraber çok sevdiğim sen <laughs> ve benzeri gençler.
Evet. Evet hocam.
Tabii ki vakıf olmak için fazlaca emek lazım, zaman lazım. Doğru ama aslan yatağı da boş kalmaz. Gelelim fenniye.
Fenniye.
<laughs>
Divanı 1996 yılında basılmış. Sonra da bir daha bulamadığımız bir eser.
1996'da basıldı. Evet, Yozgat Belediyesi'nin himmetiyle ve muhterem Ali Şakir Ergin Beyefendinin gayretiyle, Allah selamet versin. Ali Şakir Ergin Bey 1987 yılında bir dönem milletvekilliği de yapmış. Bir zat-ı şerif. Evet. Kendisiyle tanışma fırsatımız oldu. Evinde bir vakit namaz da onunla kıldık <laughs> efendim. Hemşehrisi olduğu Fenni merhumun divanı damadından eline geçiyor, intikal ediyor. Şöyle bir bakıyor ki böyle bir şairin tanınmaması, unutulması hakikaten insana ızdırap veriyor. Mükemmel bir çalışma yapmayı da tehir ederek, bu da öğreticidir biliyor musun? Yani Abdullah şöyle bunu hesaba katmak lazım. Mükemmeliyetçi olmak iyi de, yani bir yerde fazlaca ısrar ederseniz iyisi de kalıyor yani.
Çok da